Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bilmediğim oyun yani E S oynayacağım. Kanala abone olmayı, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle başlayalım hiçbir şey bilmeden. Neyse arkadaşlar, okumayalım. Öldüğümüzde tekrar okuruz yani geri çıktığında. Şu, ne oluyor lan? Hı. Bu ne hassasiyeti niye böyle? Bu göz ne işareti arkadaşlar? Arkadaşlar hassasiyetini düzelttim. Burası yanıp sönüyor. Aha, şuradaki şeyin aynısı. Aldım şunu. Arkadaşlar bir de bunlar yanıp söndüğünde galiba içlerine bakacağım anladığım kadarıyla. Baktım hiçbir şey yok bazen. Aha. Bu ne? Bir sürü gizli kitap. Neyse gidelim arkadaşlar. Hiçbir şey sorgulamada. Bu ne? Şu gözün içerisinde aynısı. Arkadaşlar bir şey oldu. Bir şey yaptım. Bu oda küçük oda mı? Gözlerden anlamıyor arkadaşlar. Ne olduğunu belki e, öğreniriz. Bilmeden basarız. Bunlar niye böyle yanıyor? İki tane buldum. Aha, ne oluyor? Buraya çıkmam lazım. Aha. Bak arkadaşlar. Ben bu göze bastım, bu yeri gösterdi. Ha? Tam karşımıza arkadaşlar. Demek böyle oldu mu? Bu geliyor. E, mal gibi buradan çıktım ya. Oradakilerini toplayacaktım ya. Arkadaşlar çok korkunç. Direkt like atmayanlar götüne girsin. Onu götüne girsin. Yok ki bağırsağı var bir şey. Buraya biz şey yapamadık ya. Şu, parlamadı mı? Direkt çıkalım. Burası değil miydi? Heh, burası başka yer. Arkadaşlar bir de böyle karma karışık üç oda var. Bilmediğim. Demek arkadaşlar bu göz yani o canavar mıdır, Enes midir, her neyse. Bir dakika. Niye sallandı onlar? Bir dakika. Niye sallandı? Burası sallandı, Enes gelmedi ki. Bırakılmış zaten. Şuna tıklayalım. Enes nerede? Oo, hangi katta? Bu arada arkadaşlar yani Enes'e gördüğüm kadarıyla başka başka odalar var galiba. Bu ne? Arkadaşlar bunu unutmayalım. Her yandığı yere tıklayacağız. Tıklamasak iş bok olmaz. Bazılarını tıklamayabilirsiniz. Aa, gitti ki ben tam okuyorum.
Dilim ayarlayalım. Lan ne oluyor? Ha doğru ya, o şey geliyor. Arkadaşlar, arkadaşlar e, şey şu an neyse galiba anladığım kadarıyla şu şuradaki var ya, galiba yirmi tane toplayacağız yedi. Ve şu şuralara çıkayım. Bir yani bu neyse şu yukarı çıkalım arkadaşlar. Böyle bir ha daha ki beş dakika önce şuralar şu duvarlar neyse. Şöyle düz gidelim. Dönüş var. Dönelim. Yine düz gidelim. Aha. Bunlar yanıyor. Şunlar da yanıyor. on tane oldu. on tane daha olacağız. Bu ne ki ya? Burada bir şey yok. Buraya, buraya versem. Neyse. Buraya gereksizce. Ve arkadaşlar gereksiz odalar da yapmışlar. Anlamadım. Böyle oldu. Geliyor arkadaşlar. Anladığım kadarıyla. Şunları alalım. Aha. Ne diyor? Kapıyı açmak için bir araca ihtiyacın var. Arkadaşlar ışıklar gidip geliyor. Aha. Ama bu bizim olduğumuz yer değil mi? Tam önümüzde galiba arkadaşlar. Ee, ne oluyor? Adamı sikiyorlar. Neyse. Bana böyle çıkalım, biz erkek adamız. Neredeydi ya? Galiba aşağılarda. Arkadaşlar anladığım kadarıyla üç tane yer var. Bu da en aşağıda galiba. Yaram. Hı. İşte camda bir şey var. Tıkladım gibi oldum. Güzel bakış var. Şurada bilmediğimiz yer. Aha fotokopi makinesi. Şurada yanıyor. Kimin şişleri var. Keşke çökme olsa. Şurada kuru kafa var. Şu yanıyor falan. Bu nedir ya? Şurada bunlar ne için yazıyor arkadaşlar. Ne? Neyse. Ses geliyor arkadaşlar. Şuraya bakın. Aha en göz. Göz geldi. Neyse çıkalım arkadaşlar. Ciddi gidelim. Ee, neredeydi ya parçalar? Heh. Gözlerini olur normal diye toplu. Aha testere. Bir orada arkadaşlar şey diğer bölüme demişti. Nerede lan? Düz gideyim. Düz gideyim. Düz gideyim. Biraz da korkmaya başladım ha. Arkadaşlar. Korkusuz gibi çıkalım. Piç nerede? Bir geliyor bir gidiyor, bir geliyor bir gidiyor. Arkadaşlar koşmayı da öğrendim. Üç tane üç tane ne yazıyor? Üç tane şişe yok mu? Buraya girmedim.
Kesin bok var. Aa, on yedi tane arkadaşlar, galiba üç tane kaldı. üç tane kalıp kalmaz. Bir de arkadaşlar keşke burada galiba anladığım kadarıyla burada bir kere tek yani şey şansımız var. Aha piç yukarı mı geliyor? Görmedim ben. Pek bir şey görmedim ben. Galiba yukarı geliyor. Bir dakika şu üç tane kaldı yani benim aşağı gitmem lazım. Acaba neredeyiz? Onu da bilmiyorum. Neyse bu piç gitti mi? Tamam. Arkadaşlar yağdıracağız galiba. Hiç gibi koş. Koş. Koş arkadaşlar. Onun arkadaşlar üçüncü kat. Üçüncü kat. Birinci kat yani siz diye, siz diye arkadaşlar. Galiba tam iki tane kaldı. İki tane de bulup bu muaz derken tam bir tane kaldı. Arkadaşlar bundan sonra hiç ölmemem lazım. Ölürsem de yani onu görmedik. Yani bu oyunu bitirmem lazım. Oyunu bitiremezsem diğerini şey yapacağım. Ee, ne yapacağız arkadaşlar? Yani bekleyeceğiz. Hiç. E ben tamamen topladım. İşte şimdi top. Ha. Çıkışı bul ve kaç. Çıkış nerede ki arkadaşlar? Yeterli. Her neyse diyor. Şöyle şuraya gidelim. Gözümüz de yok. Nerede de? Bu ikinci kata gitti. E, şimdi nasıl yapacağız? Bu aşağı insin arkadaşlar. E, sizin için de biraz şey yapayım. Bekletin bu aşağı inene kadar. Arkadaşlar böyle gidelim böyle e, unuttum. Gidene kadar şuraya tıklayayım. Böyle birkaç tane bir şey buldum hatta. Şöyle gidiyor. Daha da gidiyor. Basmayı şimdi. Neyse konuşamıyorum. İnternet lazım diyor. Ben bunu yapmadım. Arkadaşlar ben yukarıya gittiğimde bu şeydi. Ama yukarıda değil. Piç de Allah aşağıda mı? Şansıma çıkıyor. Şöyle arkadaşlar. Göz lazım bana. Göz olsa bulabilsem. Aha. Açamıyormuşuz. Oradan da gitmeyelim. Göz yok mu ya? Göz olsa arkadaşlar. Hanla burası gitti. Burası neresi? Arkadaşlar bir şey duruyor. Arkadaşlar bir şey duydum. Allah arkadaşlar bir şey duydum.
Kaç dakika olmuş video? Arkadaşlar sizin için bir kere daha deneyeceğim. Yani tam bitti yani. Orospu çocuğu tuttu, vurdu. Tuttu, sikti, vurdu. Neyse. Piçi ne güzel bitiriyordun ya. Geç, geç, ananı geç, geç, geç. Arkadaşlar oyunu anladığım gibi yani diyor ki nasıl açıldı bu? Nasıl açıldı? Aç. Ben arkadaşlar Kur'an-ı Kerim. Neyse boş verin. <laughs> Neyse. Um, yani orospu çocuğu nasıl çıktı? Altıma sıçtım ha. İlkten dört tane. Oo, güzel güzel. Yani altıma sıçtım. Piçi nasıl orada belirdi? Kaç yazıyordu? Ben oradan gideyim dedim. O, o yere gideyim yani. Başka kaçacak yer yok. Piç de oradan tuttuğu gibi böyle dayadı. Ama arkadaşlar yani benim şansım vardı. Bu niye içinden geçebiliyoruz? Ne hiçbir şey arkadaşlar bakalım. E yarrağım hiçbir şey bok yok. Ekran niye döndü? Arkadaşlar yani bu şu an bu katta bu anladığım kadarıyla. Aha radyo. Tıkladım arkadaşlar sen şu an tıklıyorsun. Nasıl şöyle geçin hemen karşıya. Ya ben burada başladım. Galiba ortada, ortaya, ortadakine. Arkadaşlar yani ben tekrar öldüğümde yani ise şuradaki yazıları pek anlasam şey yapacağım. Bir de kendi kendime şey yapayım. Neyse buradaki yazıları bulup aa testereyle şey şanslıyım ama. İlkten altı. Altı yarrağım yolladı. Lan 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 lan. Bu piyano boşu boşuna koymuşlar arkadaşlar. <sighs> Şurada hemen şu gözümüzü alalım. Burayı bok yok. Piça. Piyano çalıyor güzel sesim geliyor. Belki üst kata gidiyor ya alt kata gidiyor. Yok, piç yok. Yok diyor. Diyor bir selam verip siktirin gideyim. Dedi git orospu. Orospu karı.
Siktir git. Şunları alalım arkadaşlar. Şöyle ağzımızı hazırlayalım. Şu çikolata parçasını vereceğiz. Elleyemiyorum. Çikolata parçası. Yok hiç öyle göstermiyor ama yarrağın parçası. Kapat, aç, kapat, kapat, kapat. Şu yukarı çıkalım. Henüz he. Oraya tıklamış. Arkadaşlar da yanına gideceğim. Arkadaşlar ben hikayesi bu. Tek tek. Hocam. Oh hocam diyorum. Arkadaşlar bu hangisini anlatacağım? O tipi yapacağım. O piti yarram başı. Burası çıktı. Al şunu beş tane al. Güzel. Güzel. Ekran niye dönmüyor? Ha döndü şimdi. Şuna tıklıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Göz öldü. Galiba arkadaşlar ben buna boşu boşuna bir dakika. Ben önce de bölümküne buna tıklıyordum. Ses çıkıyordu. Şöyle düz gidelim. Şurası seç. Ver. Hadi. E nerede? Bak arkadaşlar. Bir şey oldu. Ay. O nereye gitti? O nerede? Bak arkadaşlar hiçbir şey anlamadım. Ha piç geldi. Şimdiye kadar on tane topladık. Galiba hepsi de aşağıda bu arada. Bir de arkadaşlar ee, şu yere gittiğimde şak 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 ses geldi. Ben şu an o aşağı gittiğimde bir dahakine şimdi gitmeyeceğim. Ha. Oha! Büyük arkadaşlar. Arkadaşlar buradan tıkladım. Tekrar çocuk. Kapat ama. Gelir. Neyse şuradan. E, piç bir anda önüme çıktı arkadaşlar. Bir de diyorum ki yani önüne çıkmasam. Yorgun ve korkunç görünüyor. Aa, yarrağım da böyle yağdırarak çıkalım. Ha orada. Göre arkadaşlar gördüğünüz gibi oradaydı. Kapıyı açabiliyor mu? Kafasıyla vurur kafasına böyle geçiyor. Bu nasıl uçuyor? Hırr.
Bakalım. Ya aşağı in, siktir git. Ben şu an bu gideceğimiz yeri kapattı piç. Gideceğim yeri kapattı ya. Koş arkadaşlar şöyle yağdıralım. Boş boş şöyle geldik biliyoruz. Ee, hadi diyelim paramız çok oldu. İki, çifte bela yapacağım. Çifte belayla oynayacağım. Ha ben yukarıdaki bir, bir yere gitmedim. Vay salak kafa. Abi daha bunun devamını istiyorsanız like atıp ve abone olmayı unutmayın. Size hem hatırlat hatırlatırken hem de söyleyeyim. Şu şuraya baktık, şuraya baktık. Burada sıçıyorsun. Şuraya baktık mı? Şuraya baktık. Anlamına da baktık. Her yere baktık. Şuna bakalım. Tek görünüş. Neyse. Burada para var. Şuraya, şunu al, şunu al, şunu al. Hayır, bir sürü bok bulduk. Bu ne? Aa, anahtar. Ah, anahtar bulundu. Deliğine gireceğiz, sokacağız. Bu nerede bu piç? Ben bir şey buldum her geliyor. Koşa tekrar şey şarkı çalalım. Hoşuna gider bir de bu. Bir ses geldi. Çok, bu İtalya mı? Korktum ya. E bir anda da korkunç şöyle bir bakış ya. Çık orospu. Aşağı tamam koş. Koş koş hiç uğraşamam. Yadır. Al göz. Ya üç dakikayı da boşuna yaptım ya. Daha boşuna yok. Boş boşuna üç dakikamızı attık ya. Çok sinir oldum. Aa bu aşağı gitti. Arkadaşlar biz şöyle önce şöyle. Ya ben şuraya gittim mi? Yok tabii ki yok. Öyle ortaya gidiyorum. Tam piç orta ben yani şu ort şu bilmem ne geliyor şu ortaya. O, o da tam merdivenin yanında. Ben de gidiyorum mal gibi. Diyorum ha ben bu, bu kısma bakmamışım. Geri geliyorum. Ne oluyor? Ben bu kısma bakmayı unutuyorum. Sonra gidiyorum tekrar geliyorum. Ay ne yaram. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi burada şu an var. Aşağı gittiğimizde göreceksiniz arkadaşlar aşağı gittiğimizde. Şuradan keşke beş on tane verse ya. Ha, testeremiz de vardı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Almıştık galiba testere de bu. Portaldan gitsem mi gitmesem mi arkadaşlar? Gitsem mi gitmesem mi? Kararsız kaldım. Bence gitmeyeyim. Neyse gitmeyeceğim. Şuradan gidelim. En sınırda. Bir zaten tam varmış. Kapı nerede? İnşallah bu bizi başka yerlere de götürür. üç, iki, bir. Ya Allah.
Çok iyi bir yere götürdü. Arkadaşlar son bir tane kaldı. Lan son bir tane kaldı. Yaşasın. Kurtaracağız arkadaşlar. Galiba arkadaşlar şurada susacağım. Şu boklu yerde. Susuyorum. Duydunuz arkadaşlar. Duydunuz mu? Duydunuz mu? Değişik değişik sesler geldi. Piştir hemen anladı ya gelecek. Orospu çocuğu. Önce biz nereden çıkacak? Şu geldi. Geldi mi? Nerede? Gelişte tabii. Nerede? Nerede ki? Piç nerede? Nereden geliyor? Nereden geliyor? Orospu çocuğu. Kaç arkadaşlar. Çalar mı? Koş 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 geliyor koş. Sıkıyorum arkadaşlar. Şimdi dükkan arkadaşlar. Dükkan kaç. Kaçtım. Arkadaşlar bir de sıkıştım da bu ses beni çok geriyor. Yani. Bir şey yap, yapacak bir şey yok. Ya portaldan geçtim anda buraya geldim de güzel. Arkadaşlar o borlu yere hiç gitmeyeceğim daha. Gitmeyeceğim. Basıyorum, bastım. Koş. Koş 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 koş. Yukarıdaymış, koş. Hakkım olsaydı, şu koşma hakkımız olsa. Ha. Gidiyorum. Şey gidiyorum. Başa açıldı, siktir et. Arkadaşlar bitirdim arkadaşlar. Bitirdim. Bitirdim. Siktiğimiz orta ağzına amına koydum piç. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi video bitirdim. Şu anda doksan dokuz param oldu. Şu artık önceki e, kanala abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Daha çok beğeni ya da gelirse e, çifte bela yapacağım. Bir de bu bölümlerden daha çok şey çekeceğim. Yani ha çifte bela nerede? Ha bu galiba. Çifte bela ek. Neyse. Kanala abone olmayı, bir video beğenmeyi unutmayın. Yani gördüğünüz gibi.